Biz teşkilat mensupları olarak da kongreleri, teşkilatlar gerçekten çok önemseriz. Çünkü bir sonraki dönemde bugünkü siyasal platformda ülkenin Milliyetçi Hareket Partisi'nden başka, milletimizin Milliyetçi Hareket Partisi'nden başka çıkış noktası olmadığı kanaatindeyiz. Eğer bizler bu sorumlulukla hareket edersek kongremizde Milliyetçi Hareket, Milliyetçi Hareket'in önünü açar, ülkücü kadroların önünü açarsak Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket iktidara gelecek ve A K P zulmünden bu milletimizi kurtaracak diye düşünüyorum. Onun için dört Kasım'da bu kutlu günde, bu kutlu yürüyüşte Milliyetçi Hareket'i alternatifsiz bırakmayan Sayın Koray Aydın'a adaylığı için şükranlarımı ifade ediyorum. Ülkücü Hareket çaresiz değildir. Ülkücü Hareket bugün ülkücü müktesebattan gelmiş, ben de varım diyen ülkücü kardeşlerimiz ve büyüklerimizin önüne geçtiği bir dönemdeyiz şu anda. Biz Milliyetçi Hareket Partisi Sakarya Teşkilatı olarak geçmişin muhasebesini yaptık ve hesabımızı bağladık, bağladık arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde Milliyetçi Hareket'i tek başına iktidara taşıyacak kadrolara destek vermekle ilgili bütün arkadaşlarımızın mütabakatı vardır. Koray Aydın Bey, Sakarya için, Sakarya'daki ülkücüler ve hemşehrilerimiz için çok önemli bir şahsiyettir. Biz yıkıldığımız günlerde yanımızda gördüğümüz, her zaman bize dokunan ve onun yaptıklarıyla on yıldır siyaset yapan bir hareketiz biz. Bizim boynumuzu bükmediği ve her zaman dik, başımız dik, onurlu bir şekilde onun yaptıklarını anlattığımız için, Sakarya'yı yeniden ayağa kaldırdığı için kendilerine şükran ve minnetlerimi ifade ediyorum. Evet, Çark Caddesi'ne girerken bir pankart asmış arkadaşlar. Yıkıldığımızda yanımızdaydın, şimdi biz sizin, biz sizin yanınızdayız. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Ve burada Sakarya İl Teşkilatı'ndan seksen bir ile sesleniyorum. Ülküdaşlarım, Sakarya ayağa kalktı, hepiniz ayağa kalkın diye sesleniyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kongremizin, büyük kongremizin camiamıza, Türk İslam dünyasına ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi ben partinin gençlik kollarında siyasete başladım.
As- aslında
Arkadaşlar çeken biraz kenara çekilsin. Çekemeyen arkadaşlar.
çok da rahat konuşan bir arkadaşınızım. Ama insanın bazen kelimelerin boğazında düğümlendiği, kendini ifade etmekte zorluk çektiği anlar vardır. Ben e, şu anda biraz kendimi öyle hissediyorum. Çünkü <clears throat> ben bakan olduğumda bir buçuk ay sonra deprem oldu. Şu caddeye ben herhalde öbür baştan geldim. Nereden geldiğimi de tam hatırlayamıyorum. Şu yarıya kadar geldik, buradan geçerken böyle metruk bir şehir gibiydi. Hatta beni uyardılar, dediler geri dönelim. Bu binalar üstümüze yıkılır. Müthiş bir moral bozukluğu. Böyle dışarıda insanlar görüyordum. İnsanlar bakıyordu da görmüyordular. Yani his, hislerini kaybetmiş, duygularını kaybetmiş. Dolayısıyla bu bölgenin her tarafında bu duygusal yüklü bir çalışmayı birlikte beraber yaptık. Ama değerli arkadaşlar, siyaset çok acımasız, çok insafsız. Siyasette inanılmaz bir kör dövüşü ve ayak oyunları var. Ben siyasi hayatımda o siyasetin kör tarafının da muhatabı oldum. Özellikle bu A K P iktidarı iktidara gelince M H P'yi hedef alarak beni yargılatıp benim ceza almamı sağlayarak benim üzerimden M H P'yi yok etmek üzere beni Yüce Divan'a gönderdiler. Ben olup bitenin farkındaydım. Ama Allah şahittir. Belki de herhalde en dik mücadeleyi verdim. Hiç unutmayın. Beni Yüce Divan'a sevk ettikleri o meclis tutanaklarını bir okuyun ve o görüntüleri bir izleyin. Tek başıma gittim o salona, konuşmamı yaptım. Başbakan dahil olmak üzere hepsine kafa tuttum orada. Kavga çıktı, hatırlayın mecliste. Bütün A K P sıraları benim üzerime yürüdü. Tek başına Koray Aydın'ın üzerine yürüdüler. Ve sesleri kesip tutanakları kapattılar ve meclisi dağıttılar. Onlara dedim ki orada, elinizden ne geliyorsa yapın dedim. MİT elinizde, devletin istihbarat teşkilatı elinizde, Maliye Bakanlığı elinizde. Siz hesap sorun, ben de hesap vereceğim dedim. Ve ilk defa meclis tarihinde boynuna ilmik takılmaya çalışan bir insan hesap sorar gibi kafa tutarak o devletin gücüne, imkanına kafa tutarak oradan çıktı. Ve ben üç yıl yargılandım. Devletin MİT'i, istihbarat teşkilatı, Maliye Bakanlığı her şeyini üstüme çullandılar. Her yerde söylüyorum. Dedim ki evimin yatak odası hariç bakılmadı, hiçbir tarafım kalmadı. Ama Cenab-ı Allah'ın lütfuyla ben tarihe geçecek bir sonuçla oradan çıktım. Üç konuda yargılandım. on bir hakimin huzurunda. Her oylamadan da on bir sıfır, on bir sıfır, on bir sıfır, otuz üç defa oy kullananlar bir defa bile tereddüt etmeden beni Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine altın harflerle yazdı. Ve değerli arkadaşlar, ben o salondan çıktığımda, hatırlayın gene böyle bir kalabalık televizyon ordusunun önünde, Anayasa Mahkemesi'nin önünde açıklama yaptım. Tam kaldırımda karşıda genç bir çocuk elinde bir kartona yazılmış afişi yukarı kaldırmış. Saklıyorum, internet sitemde duruyor. Ne yazıyordu üstünüzde biliyor musunuz onu? İşte ülkücü duruş, hesap verdi kuruş kuruş. Evet. Şimdi hesap vermiş ve Türk siyasetinin en güçlü bir milletvekili olarak bugün hesap veremeyen, kanundan, mahkemelerden ferik ferik kaçan, yarın yargılanırım diye Anayasa Mahkemesi'nin bile yapısını değiştiren bugünkü bezirganlardan ve bu yaptıklarından zamanı gelince hesap sormazsam da namerdim. Bunu da bilin. Bu sıradan bir söz değildir. Sıradan bir söz değildir. Ne dediğini bilen Koray Aydın'ın bu milletin mukaddesatlarına basa basa, onun değerlerini yerle bir ede ede, Allah'ın adını kullanarak bu milleti soyup soğana çevirenlerden hesap sormak adına söylenmiş sözlerdir. Çünkü hakkı yenenler, din ve dindarlığında samimi olan, o değerlerine yüzde yüz bağlı, onları yaşarken, yaşatırken samimiyetle, ihlasla görev yapan ama bugün iktidar koltuğuna gelince gevşeyen, yumuşayan, zenginliği, parayı bulan, zenginlik ve parayı buldukça kendisine omuz veren o samimi Müslümanları istismar eden bugünkü bezirganlardan hesap sormak adına bunları söylüyorum. Çünkü bunu bir vazife kabul ediyorum ve kutsal bir görev kabul ediyorum. Şuna inanıyorum, bu iktidar sallanıyor. Bunun sallandığını görüyorum. Milletin kafasının nasıl karıştığını, bunlardan hesap sormak için nasıl bir arayış içerisinde olduğunu görüyorum, hissediyorum. Çünkü halkın içinde yaşıyoruz. İnanıyorum ki bu dört Kasım Kongresi Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeniden yapılanarak, Bu milletin milli ve manevi değerleri üzerine oturmuş, onun kutsallarıyla barışık ve o kutsalların savunuculuğunu ve müdafasını yapan, köklerinden ayağa kalkan güçlü bir milliyetçi hareketin oluşmasına vesile olacaktır. Ben bu feraseti hareketimizin insanlarında gör- görüyorum. Onların sağduyusuna güveniyorum. Ve inanıyorum ki biz cesur oldukça yol açılacak ve bir yol inşa ederek bu büyük Türk milletini yeniden ayağa kaldıracağız. dört Kasım bunun müjdelendiği gün olacak ve bizler de el ele vererek bu milletin hizmetine koştuğumuz günler olacak. Onun için sözlerimi bu kısa sözlerimle bağlıyorum. Bu hanım arkadaşlarımı özellikle yanıma istedim. Çünkü arkadaşlar ben siyaseti onlarla yapacağım. Evet. Eşime söyledim. Eğer dedim bana nasip olursa gezilere beraber gideceğiz. Ben bir taraftan, sen bir taraftan. Bu milletin ayağına gideceğiz. Bu milletle bütünleşeceğiz. Onların terli ellerini sıkacağız. Slogan atarken terleyen yüzlerine sarılacağız. Bütünleşerek bu işi başaracağız. Bu iş bir kişiyle olmaz. Bunu hep beraber başaracağız değerli arkadaşlar. Evet, şimdi oturalım. Ulan koltuğu hemen kaptın ama. Evet arkadaşlar, soracağınız bir şey varsa buyurun sorun.
Oturun. Siz oturun. Koray Bey'in yanında oturun. Bana soru sorarlarsa ben de cevap veririm. Merak etmeyin.
Ruh sağlığı bozulmuş. O bir doktora görünsün, kendisini tedavi etsin. Evet, bununla ilgili sen de bir şey.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz iki gün evvel yaptığım basın toplantısında Zeki Bey'in bu ifadelerini bana soru olarak yöneltmiştiniz. Ben de kendilerine gerekli cevap vermiştim. Dün Zeki Bey bizzat arayarak benim yaptığım konuşmada böyle şeyler yok deyip kapalı zarfla yaptığı konuşmayı gönderdi bana. Ee, özür diledi. İsterseniz o C D ve zarfı size gösterebilirim.
O zaman, o zaman kendi
Büyükşehir Belediyesi. Bilemem. Bunu Zeki Bey'e soracaksınız siz.
Sayın Genel Başkanım,
Zeki Bey'e sorun.
dört Kasım'da seçilirseniz iki sorum var benim. Bu son politikalar, Kürt açılımı, Alevi açılımı bilmem ne, bunların karşısındaki politikanız Şahin güvercin şeklinde diyorlar. Biz de bir Türk açılımı istiyoruz. Korkar olduk Türk'üz demekten. Birinci sorum bu.
İkinci sorum, gazeteciliğin dışında Ömer Faruk Özkaya, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul Ülkü Ocakları. İrfan Öğütçüler, Orhan Öğütçüler, Sabri Tabaklar'la beraber. Daha sonra Türk İslam ülkücüleri küstürüldü. Bir dönem ANAP tarafından, şimdi de AK Parti tarafından bazılarına koltuk verilerek, bazılarına değişik varyasyonlarla kandırıldı. Eğer genel başkan olursanız Türk İslam ülkücülerini yeniden hareketin içerisine katabilmek için yapacağınız çalışmalar hakkında bilgi istiyoruz.
Evet, önce şunu ifade edeyim arkadaşlar. Siyaset gerçeklik üzerinden yapılır. Siyaset hayalle yapılmaz. Bir ülkeyi idare etmek de aynı gerçeklik ekseninde yapılırsa bir anlam ifade eder. Şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu gerçeklik, Doğu ve Güneydoğu meselesinde Türkiye'nin nasıl hareket etmedi, etmesi gerektiği noktasında zaten insanların hüküm verecek kadar belirgin hale gelmiştir. Milletin geleceği üzerinden hesap yapılmaz. Başkalarının yol göstericiliğinde, onların sırt sıvazlamasıyla, açılım gibi zırvalarla, gerçeklikten kopuk, hayatın doğal akışına uygun olmayan, bizim Türk milleti yapan değerlerimizden kopuk, atılacak her adım anarşizmdir, kandır, gözyaşıdır. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Onun için biz bu konuda ne yapılması gerektiğini bilen, kafası karışık olan insanlar değiliz. Bizim kafamız nerede? Biz Türk milletinden yanayız. Türk milletinin geleceği konusunda bir karar alınması gerektiğinde onu büyük bir cesaretle neye mal olursa olsun alabilecek inançlı olan insanlarız. Ve bu konuda da samimiyiz. Bizim yüzümüze bakın, samimiyetimizi görürsünüz. Biz bu milleti asla hegemonik güçlere, emperyal heveslere oyuncak ettirmeyeceğiz. Bu millette bütünleşerek siyaset yapacağız. Çünkü biliyoruz en büyük güç odur. O gücü arkasına alan her şeyi yapar. Bugünkü hükümetin tercihi o olmamıştır. O planlayanların, dağıtma üzerine hesap yapanların, Türkiye'yi yeniden kurgulamak isteyenlerle el ele kol kola bugün onların oyuncağı durumuna düşmüşlerdir. Ama bugüne kadar meydanı çok boş buldular. Bu gerçeklerin halkla buluşmasını bir türlü siyasi arenada sağlayamadık. Allah nasip kısmet eder de sağlarsak bunların maskesini çok kısa sürede düşürüp Türk milletini de bu gerçeklerle buluşturacağız. İkinci sorunuza gelince, Biz Türk İslam ülküsü felsefesini hayatında şiar edinmiş insanlarız. Bu Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin tarihten süzülerek gelen bir birikimidir. Bu birikimin oluşmasında her tarihsel dönemde buna emek veren, katkı veren düşünsel insanlar vardır. Erol Günger'i, Seyit Ahmet Arvasi'yi ve onun öncesinde ta Ziya Gökalp'tan başlayarak bu tarihi oluşum içerisinde emek ve katkısı olanların hepsini bilen, tanıyan insanlar olarak hareketimizin süzülüp gelmiş o nihai fikir havzasındaki Türk İslam ülküsünün bu milletle ve onun değerleriyle barışa, barışık ve onun kutsallarına ve değerlerine önem veren ve onlar üzerinden siyaset yapmayı benimseyen bir anlayış olduğunu biliyoruz. Bizim yolumuz budur. Biz milletimizle barışık, onun değerleri üzerinden siyaset yapma olan M H P geleneğini devam ettireceğiz. Ama bunu yaparken Türkiye'deki, dünyadaki gelişmelere açık, bunları iyi okuyan, bunların gerisinde kalmayan, yavaş aksak hareket etmeyen, bütün dinamikleri kavrayan, okuyan, onun önünde yer almaya çalışan zinde, formda bir Milliyetçi Hareket Partisi olacak. Düşünceye önem veren, tartışmaya önem veren, yeniyi, güzeli, daha ideali, daha mükemmeli arayan, onun için sanatçısına, fikir adamına, yazarına, çizerine sahip çıkan, onların bir aykırı sözünden dolayı onları hain ilan etmeyen, onları anlayan, onları koklayan, onları dinleyen, kendine güvenen bir siyaset izleyeceğiz. Kendine güvenen insan bunlara açık olur, açık olmalıdır. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihi süreç içerisindeki bu birikimlerini tartışarak, konuşarak, iyi ortamda işleyerek geliştirmek yerine içe kapanık, korunmacı, duvarlar arkasında yürüyen bir siyaset anlayışıyla bugüne kadar idare edildiğini düşünüyorum. Bunun da M H P'yi gelişime kapattığını, ilerlemeye kapattığını düşünüyorum. Eğer bunları aşarsak, aşabilirsek bu millet bizimle kucaklaşacak ve Türk milleti bizim elimizden tutarak bizi mutlaka iktidar yapacaktır. Buna da yürekten inanıyorum.
Buyurun. Al delikanlı.
Sesli soruyor, evet.
Devlet Bahçeli yeterince temsil ediyor mu Milliyetçi Hareket Partisi? Yani sizin e,
Sayın Genel, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli, Türk siyasi hayatında çok önemli bir şahsiyettir.
Genel Başkanımız olduğu günden bugüne kadar Türk siyasetine çok önemli değerler, çok önemli kavramlar katmıştır. Biz Milliyetçi Hareket Partililer olarak Genel Başkanımızın Türk siyasetinde edindiği yeri, onun Türk siyasetine getirdiği kavramları önemsiyoruz, ciddiye alıyoruz. Ve onun bu manada görevini de dört dörtlük yaptığına inanıyoruz. Ve bundan sonra da yol göstericiliği olarak bu harekete değerli katkılar da yapmasını gönülden arzu ediyoruz. Çünkü o bizim rakibimiz değil, düşmanımız değil. Biz ona saygıyla, muhabbetle bağlı olan insanlarız. Onu seviyoruz ve ona karşı hiçbir hasmane tutumumuz yok. Ama on beş yıl bir genel başkanlık için neyi yapıp neyi yapamayacağının anlaşılması bakımından önemli bir süredir. Bugün bütün dünya demokrasilerinde iki dönemli, iki dönemden başkanlık seçimlerini bile sınırlayan, çünkü insanların maksimum verimini o sürede verebileceğini, ondan sonra metalde bile yorgunluk olur, insanda bile et ve sinirden yaratılan insanda bile gerileme olacağı düşünülerek bu sürenin makul bir süre olduğunu düşünüyoruz. O bakımdan biz genel başkanımızın bugüne kadar görevini dört dörtte yaptığını inanıyoruz. Ona sevgilerimizi, muhabbetlerimizi iletiyoruz ve Ülkücü Hareket'in mensupları olarak da bugüne yaptıklarından dolayı ona şükranlarımızı ve minnetlerimizi sunuyoruz. O bakımdan Türk siyasetine kattığı yeni değerler, dürüstlük, ilkeli duruş ve sözünün eri olan bir politika izlemesi bugüne kadar bizi güçlendiren, kuvvetlendiren unsurlardır. Onun için e, bu yarış içerisinde genel başkanımızın soru bile sorulması bizi rahatsız eder. Soruna bu kadarlık cevap vermiş oldum.
Peki ne gibi değişiklik olacak bundan sonrasında M H P'de?
Onları anlatıyorum. Onları uzun uzun anlatıyorum. Burada şimdi anlatırsam yirmi dakika en az konuşmam lazım. Evet. Mesela bir kitapçığım var, size hemen takdim etsinler. Arkadaşlar o dağıtacak mısınız? Ondan bütün gazeteci arkadaşlara evet. Onları verin. Bütün söyleyeceklerim, orada yapacaklarımla ilgili her şey var. Oradan başlıklardan alıp benim sözüm olarak kullanabilirsiniz. Çünkü zaten benim sözüm.
Sayın Bakanım hoş geldiniz tekrardan.
Evet.
Ee, olası genel başkanlık seçimleri sonucunda gireceğiniz seçimlerde başbakan olursanız ilk yapacağınız şey ne olabilir? Örnek e, açılım politikası devam edecek mi yoksa yeni bir anlayış mı kazanacak? Bunu ben merak ediyorum.
Şimdi şunu söyleyeyim. Aslında biz ne yapacağı belli olan insanlarız. Biz ezbere bir iş yapmıyoruz. Yani aklımıza esti de hadi gidelim şurada bir de M H P Genel Başkanlığı'na aday olalım diye bu olaya yaklaşan insanlar değiliz.
Biz fikirsel olarak ve düşünsel olarak altyapımız itibariyle bu işi yapacak bir birikime sahibiz. Ve ben tek başıma değilim. <clears throat> Bunu geniş bir arkadaşla, grubumuzla beraber hareketin geleceğine yönelik hazırladığımız bir yol haritamız var. Bu yol haritamızda hangi ayda neyi yapacağımıza kadar belirlediğimiz titiz, özenli bir çalışmadır. Tıpkı benim deprem olduğunda gelip burada anlatmıştım, bir yol haritası hazırlayacağım. Her ay, her gün ne yapacağım belli olacak diye. Hatta takvim verdim size. otuz Kasım'da şunu yapacağım. Mayıs'ta güller açacak. Ve hep söylediklerini yapan bir siyasetçi olarak bunları bir bir hayata geçirdim. Nasıl geçirdim? Çünkü ne yapacağımı biliyordum. Ne yapacağımı biliyordum. Ezbere söylenmemişti o sözler. Altı doluydu, altında hesap vardı, alın teri vardı. Şimdi de söyledim ve söylediğim bütün sözlerim çok kısa sürede hayata geçirecek hızlı bir icraatçı kimliğim olduğunu biliyorum. Ben her konuda mütevazi olabilirim. Ama icraatçı kimliğim konusunda mütevazi olmamaya karar verdim. Bu arada bunu bir dostum, bir abim öğütledi. Dedi ki Koray, sen icraatçı yönü çok güçlü birisin. Çok mütevazi davranıyorsun. Bu konuda mütevazi olma dedi. İnsanın yaptıkları yapacaklarının aynasıdır. O bakımdan yeni M H P oluşumu ve bunun Türk milletinin hizmetine sunacak bütün vaatlerimizi tasarlayarak, planlayarak yaptığımızı ve bunları çok hızlı bir şekilde hayatımız, hayata geçireceğimizi vurgulamak adına söyledim.
Sayın Genel Başkanım, e, adaylığınızı açıkladıktan sonra Devlet Bey'le görüştünüz mü? E, yani görüşten sonra görüşleri ne oldu? Bir de e, Devlet Bahçeli'yle karşınızda size gelenekçi kanat ve yenilikçi kanat diyebilir miyiz?
Ne derse?
Bir yenilikçi kanat diyebilir miyiz?
Yok, hayır. Bizim aramızda hiç öyle bir ayrışma, hiçbir şey.
Peki Devlet Bey'in bu konudaki görüşleri nasıl? Parti demokrasi anlamında önemli bir adım olarak gördü mü bunu?
Genel, genel başkanımız bu konudaki görüşlerini kamuoyuyla paylaşıyor. Çok partili bir yarışın olmasını istediğini ve pardon çok <laughs> adaylı bir yarışın olmasını istediğini ve hatta onuncu kurultayımızda on aday olursa da çok iyi olur diyerek bu konudaki arzusunu ortaya koyduğunu biliyoruz. Bunu da diğer partilere örnek olması gerektiğini söyledi. Dolayısıyla genel başkanın söylediği söz zaten hepimizi bağlar. Çünkü şu anda o bizim genel başkanımız. Ben aday olduktan sonra da henüz kendisini ziyaret etmedim. Ama oğlumun düğünü var. Randevu isteyip kendisini davetiye götürüp, götürüp oğlumun nikah şahidi olmasını kendisinden isteyeceğim. Salih Bey nerede?